Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim, Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız kapıyı?
Abi bizim yeteri kadar resmi Türkiye'den de çektin.
Tamam.
Buradan da çektin.
Tamam.
Bizi kaçakçı başı da yaptın. Size yakışıyor mu?
Peki değilseniz söyleyin bize.
Ne söyleyeyim?
Aynen yayınlayalım. Bu ev nasıl alındı?
Evimi boş ver. Bakın siz beni bakın.
Bakın
Türkiye'den kaçakçı başı.
bu ev
Bakın siz sıkılmadınız mı? Utanmadınız mı?
bu ev nasıl alındı?
Benim sorunum değil. Ben bilemem. Ben çalışıyorum.
Sizin aklınıza gelmiyor muydu?
Bak.
Bana bak.
Bak o elini parça pincik yaparım ha.
Hadi parçaya bakayım, hadi bakayım.
Ha?
Hangimiz hangimiz parçaya?
Ha?
Hadi bakayım.
Hadi. Başta seni. Ha?
Bana bak. Vurma lan.
Vururum ha.
Ananla mı?
Aa!
Ananla mı?
Aa!
Ananla mı?
Aa!
İbne! Asıl senin eşol eşek, eşol eşek, İbne, orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Hadi yürü. Siktir git. Orospu çocuğu.